Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli detaylarım var. Gustavo Hamer'den bir detay vereceğiz. Flash bir kaleci iddiası daha geldi. Biz aslında kendi aramızda hep onunla alakalı konuşurken <laughs> kolsuz bir kaleci derdik ama Trabzonspor takımımızın gündemine geldi arkadaşlar. Kiralık teklifinde bulunmuşuz. Bu oyuncu sizinle beraber paylaşacağız. Fenerbahçe'den bir oyuncu istedik iddiası var. Ben bunu çok ihtimal vermiyorum, onu söyleyeyim ama konuşacağız gündemdeki detayları. Özellikle arkadaşlar City'nin kalecisi Ortega ile alakalı müthiş bir hamle var. Çok yoğun bir baskı var. Oyuncu ikna etme çabası var. Bunu zaten konuşmuştuk. Bir önceki videomda da Şampiyonlar Ligi kadrosuna dahil edildi dedik. Videonun sonunda da dikkat ediyorsanız şöyle bir şey söylemiştim. Oyuncu gelirse müthiş olur. Ortega getirebileceğin en iyi kaleci dedim arkadaşlar. Şimdi önemli detaylarımız var. 10 numarada da Trabzonspor takımımız bitirmeye doğru gidiyor arkadaşlar. Bir önceki videoda detayları var. Öncelikle videomuzu beğenmenizi ve bizi takip etmenizi istiyorum. Her video arası 100 kişi arkadaşlar. Bak 1-2 saat arasında videolar geliyor. Zaten normalde bu kadar çok video gelme şansı sıfır. Biz şu an bir hafta boyunca biraz yoğunluk yaşayacağız. Bir haftadan sonra zaten normal günde ya bir gelir ya iki gelir. Artık o durumuna göre bakacağız. Şimdi onun için hızlı hızlı videolar çekiyorum. Arka arkaya geliyor, farkındayım. İzlenmek gibi bir derdimiz yok. İzlenmek istesek bunlara mesafe bırakmamız lazım. Ben gündemde ne var ne yok bugünümü size ayırdım. Zaten hani biliyorum sizler de anlık böyle videoları seviyorsunuz, bekliyorsunuz. Ben de görevimi yerine getirdiğimi düşünüyorum. Arkadaşlar takip edelim. Hedef 100.000. Şöyle bir abone butonuna hep beraber ellerimize şöyle bir dokunalım. Kanalımıza takip alalım. Şimdi arkadaşlar Gustavo Hamer için Trabzonspor takımımız bir teklif bulunmuş. O teklifin miktarı 6 milyon euro. Onların beklentisi 10 milyon euro üstü, 12 milyon euro diyen var. 6 milyon euro Gustavo Hamer'a teklif edildi. Bu transfer tamamlanmadı. Kalite mi? Kaliteydi. Gustavo'yu getirebilselerdi işin rengi değişirdi. Olmadı. Şimdi kaleye geçiyorum. Steven Ortega görüşmeler devam ediyor. Oyuncu için Türkiye'ye gelme çabası, yani iknası önemli. Oyuncu orada 3. konuma düştü tekrardan. Tabii Şampiyonlar Ligi kadrosuna da dahil edildi. Ama Trabzonspor takımımız oyuncuyla çok yoğun bir şekilde kiralamak için görüşüyor. Steven Ortega ile alakalı şu an durum bu şekilde. Oyuncunun geldiği takdirde müthiş bir hamle olacağını bir kez daha söyleyeyim. Dünden beri söylüyorum. Birinci öncelik. Yayına gelmeden önce Deniz'den bilgi aldım. Deniz tarafından bilgi aldım. Herhangi bir problem yok. Herhangi bir olumsuzluk yok. Normal rutin pazarlıklarımız devam ediyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum sizlerle beraber. Hani Deniz Ertaş'la alakalı herhangi bir sıkıntı yok. Kulübümüz Odaklanmış bir vaziyette pazarlığını Konya cephesiyle devam ettiriyor. En ufak bir olumsuzluk an itibariyle gene yok arkadaşlar. Çok net, teyitli. Transferden vazgeçildi deniliyor. Ben de sizlere şunu söylüyorum arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir durum yok. Böyle bir durum yok. Şimdi Ortega'dan sonra Trabzonspor takımımız arkadaşlar, bilmiyorum yorumunuz ne olacak ama Trabzonspor takımımız şimdi sezonu arka delesini sakatlayarak giren, sözleşmesi 2028 yılında bitecek olan, şu an iyileşmiş, güncel piyasa değeri 25 milyon euro olan isim Onana'ya teklifte bulundu arkadaşlar. Kiralık olarak Trabzonspor takımımız Onana'ya bir teklifte bulundu. Tabi buradan geri dönüş nasıl olur bilmem. Onana bunu kabul eder mi bilmem ama hani videonun başında da söylemiştim. Tabiri caizse çok hatalı gol yiyen bir kaleci olduğu için Onana için biz hani hep böyle arkadaşlarımız oynarken ya bu adamın kolları yok falan filan böyle espriler yapardık. Şimdi adam dön dolaş gel Trabzonspor'un gündemine gir. Kiralık olarak gündeme girmiş. Hatta bunu ben şimdi internette tabii ki de bunun haberini yapmışlar. Haberin altında bir yorumu gördüm. Bir tane arkadaşımız yazmış ki ulan demiş alsanız alsanız zaten kolsuz birini al. O da öyle bir şey yazmış. Çok enteresan. Gerçekten gündeme geldi Onana. Kariyerine baktığımız zaman muazzam zaten. Ajax, Barcelona'nın altyapısına yetişmiş, Ajax'a geçmiş, Inter'e gelmiş, Inter'den Manchester United'da 2023-2024'te 50 milyon euro almış. 50 milyon euro almış bir adama kolsuz mu diyorsun abi diyenler varsa eyvallah diyorum. Başım üstüne saygı duyuyorum. Bu sezon bir tane maçı var kupada. O da 90 dakika oynadı. Tamamen sakatlığını geçirdi. Trabzonspor takımımız Onana'ya resmen bir kiralık teklifinde bulundu deniliyor arkadaşlar. Tabii ben olma ihtimalini çok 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 düşük görüyorum. İkna edilmek isteniyor deniliyor. Çok çok inanılmaz düşük bir alternatif. Orada Altay oynuyor şu anda. Altay'ın adı da geçti. Altay'ı da istiyoruz diyenler vardı. Çok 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 düşük bir ihtimal görüyorum. Hani Onana Altay ikisi arasında abi birini tercih et dersen ben Onana'yı Altay'ı alırım. Onana'yı almam arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi hem de yabancı kontenjanı kale. Ben yabancı kontenjanı mantıken kalede kullanmayı doğru bulmuyorum şu anda. Ben Fatih Tekke'nin yerinde olsam bir şekil çözerim bu kale işini. Yerliyle, yabancıyla, mabancıyla uğraşmam. Alın bana bir 10 numara, alın bana bir 8 numara derim. İşimi bu şekilde yürütürüm. Yani kaleye bir yabancı sokmak büyük bir sıkıntı. Yani en kötü kiralarsan hadi diyelim bu sene geçiştirdin diyelim. Seni ama yerli bir kaleci hamleni sezon daha başlamadan iyi kötü bitirmen gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu konu çok önemli. Lütfen yorumlarınızı yapınız. Memphis Depay Trabzonspor takımımız için İstanbul'a geldi bilmiyorum ama bir video öncesinde bunu konuştum. Memphis Depay'da çok önemli bir yol kat edilebilir. Oyuncunun oradan çıkması muhtemel deniliyor. Trabzonspor takımımız görüşecek mi? Göreceğiz. Ama dün Trabzonspor'umuz için geldi diye haberler çıktı. Bugün daha iddialar Yoğunlaştı arkadaşlar. Benjamin Bukari resmen geldi. Trabzonspor takımımız bir transferi daha bitiriyor. Benjamin Bukari'nin teknik direktörü geçen sezonun Nisan ayında şöyle bir açıklamada bulunmuş. Benjamin Bukari'nin sırtında çok ciddi bir rahatsızlığı var. Sezonda bir daha hiçbir maça çıkamayabilir. Bu sezon için demiş, hiçbir maça çıkamayabilir demiş. Şu an oyuncu sağlık kontrolünden geçmek için geldi. İstanbul'da Benjamin Bukari resmen geldi. Ve Benjamin Bukari de hadi biter diye düşünüyorum. Oyuncunun prensip anlaşması tamamlandı çünkü. Buraya sağlık kontrolünden geldi. Orada bir problem çıkarsa detaylı bir taramadan geçip ondan sonra kulüp açıklayacak. Dikkat ediyorsanız kulüp bandı hiçbir şekilde açıklamadı şu anda. Burada ben bu teyitli bilgiyi alıp sizlere ilk defa burada söyledim. Arkadaşlar transfer bitmedi. Hatta ve hatta iptale bile gidebilir. Oyuncunun sağlık durumundan çıkacak sonuçlara göre dedim. Bakın akşam oldu. Henüz o durum söz konusu olmadı. Sağlık kontrolünden geçireceğiz. Detaylı sırtında fıtık var mı yok mu, ayaklar, adeleler her yerden geçecek. Ondan sonra burada bir durumumuz olacak arkadaşlar. Onu da bu şekilde söyleyelim. Bugün bana göre bir bomba iddia. Fenerbahçe'den Szymański için Trabzonspor takımımız teklifte bulundu haberi çıktı. Bir detay var. Ben buna ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Trabzonspor takımımızın ben teklifte bulunma ihtimalini sıfır görüyorum. Onu söyleyeyim. Çok düşük ihtimal görüyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünürsünüz. Szymański'nin Fenerbahçe'den satın alma opsiyonuyla beraber kiralık teklifinde bulunduğumuz söylendi. Ben bunu çok düşük gördüğümü bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bir 10 numaraya geleceğim çünkü o isim bitirilmek üzere diye bir bilgi var. Onu da birazdan konuşacağım ama yarın takım toplantısı var. Yarın takım dönüyor. Herkes tatilini yaptı, dönecek. Milli arada futbolculara 3 gün izin verilir, kafa dinlenir. Burada takım kaptanı seçilecek yarın arkadaşlar. Burada ihtimallerde Savic, Okay, Nwakaeme ve burada Savic, Okay, Nwakaeme ve Mustafa Eskihellaç var. Kaptan seçilirken kriterler çok önemlidir. O kriterler nelerdir? 1. Kulüpteki yılı bakılır. 2. Biraz oynayıp oynamama durumları bakılır. Gerçekten kaptanlığı verdiğin o takımı idare edip edemeyeceğine bakılır. Trabzonspor aidiyetine bakılması gerekir. Yaşanmaması için sıkıntı. Şimdi bir, normal şartlarda bu takımın kaptanının, bakın önemli birileri de bunu detaylı konuştum. Nwakaeme olması gerekiyor. Şu anda Nwakaeme takım kaptanı. Hem eski şampiyonluğu yaşamış hem de şu an, ama Nwakaeme'nin devreyi kapatması hem de dondurulmasından dolayı belki Nwakaeme'yi kaptan yapacağız ama o kaptanlık bandını takan kim olacak? Önemli olan konu o. Burada Savic yeni gelen bir oyuncu. Okay daha önceden takımda bulunmuş yerli bir oyuncu olduğu için takım içerisinde yerli bir kaptanın her zaman önemli olduğunu biliyorum. Hani bir takımda bir kaptan olmaz, 4-5 tane kaptan olur. Sadece o bandı kim takacak? O birazcık kritik. Burada ben Okay'ın ikinci kaptan, Savic'in üçüncü kaptan, dördüncü kaptanın da Mustafa Eskihellaç'ın olacağını düşünüyorum. Bakın Nwakaeme birinci kaptan.
Okay ikinci kaptan, Savic üçüncü kaptan, dördüncü kaptanın da arkadaşlar sizlere şunu söylüyorum. Mustafa Eskihellaç'ın olacağını düşünüyorum. Bana deseler ki kaptan seç. Bakın ben Nwakaeme kapattı. Okay bugün var yarın yok. Savic evet iyi bir lider ama arkadaşlar Savic'in de bir sakatlığı gidiyor geliyor belli olmuyor. Trabzon'un çocuğu Mustafa'yı seçerim abi. Takımın kaptanı onu yaparım. Güzel bir şekilde Trabzonlu eskiden de bizim altyapımızdan yetişmiş müthiş bir karakter milli takım seviyesinde seçer veririm. Mustafa'nın kaptanlığı yapıp yapamayacağı çok önemli. Bilemiyorum oyuncunun nasıl bir durum olduğunu ama burada da böyle bir durumumuz söz konusu arkadaşlar. Şimdi geliyorum arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. 10 numarada güzel haber gelecek gibi gözüküyor. Bu oyuncu Yari. Bakın onun müthiş bir çaba. Çok iyi bir geri dönüşüm. Oyuncunun tamam dediği söyleniliyor. Yari inşallah Trabzonspor takımımızın bitirmeye çalıştığı ve bitirmek üzere olduğu oyunculardan bir tanesi. Net söylüyorum, bu oyuncuyla alakalı güzel referanslar var. Güzel bilgiler geliyor. Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten ben de burada umutluyum bu transferde. Hem kale transferi hem de 10 numara transferi bitecek gibi gözüküyor 1-2 gün içerisinde. Açıklanmasını bekliyorum. Biz Benjamin Bukari'yi aldık. Onay'ı aldık. Hala arkadaşlarım bazıları söylüyor. Bakın arkadaşlar bu oyuncu 8 numarada oynuyor tamam ama adamın forması bile 6 numara. Bu çocuğun asıl mevkisi 6. Bu çocuk getirdiğinizde buraya bir 10 numara getirmemiz gerekiyor. Ve burada da böyle bir durumumuz var. Yani biz bir tane 8 numara alacağız mı almayacağız mı? Yusuf Yazıcı'nın adı geldi. Biter bitmez orasını göreceğiz ama burada da böyle bir durumumuz söz konusu arkadaşlar. Yani bir yıldız oyuncu getirilecek deniliyordu. Ona mı gelecek, 8'e mi gelecek, forvete mi gelecek, Kanada mı gelecek, Memphis Depay mı olacak bu isim? Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Sizlere bir detay vermiştim. İlk defa kanalımda söylemiştim. Bu videoda sonuna bunu bırakalım. Uğurcan Çakır konusunu kapattım. Bizim muhabirlerimiz, yorumcularımızdan bir tanesi demiş ki Uğurcan Çakır 3 milyon teklifi kabul etmeyip Uğurcan 2.2 milyon euroluk Galatasaray'ın teklifini kabul etti. Sorun para ise Trabzonspor iyileştirmeyi yaptı. Uğurcan Galatasaray'a gitti ve mutlu. Galatasaray'ın verdiği parayı ne Fenerbahçe verdi ne Trabzonspor verdi. Kimse vermedi. Bazı detaylar var. Ben burada konuşmak istemiyorum. Aldığı para belki de bu konuşulan rakamların iki katı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ya nasıl olacak o iş? Bu işler öyle arkadaşlar. Bu işler farklı işler. Bu işlerde bazen her şeyi konuşamıyorsun. Konuşmak kimseye bir faydası getirmeyecek olan oldu. Herkes mutluysa sıkıntı yok. Trabzonspor taraftarı üzgün. Bence kulüp içinde çalışanların, başkanın, yöneticilerin çok üzgün olduğunu düşünmüyorum. Yöneticilerimizin çok üzgün olduğunu düşünmüyorum. Ama abicim olan güzel taraftarımız oldu. Camiamız adına üzüldüm. Donnarumma'nın bir ayrılışı var Paris Saint Germain'de. Girin bir Paris Saint Germain sitelerine bir bakın. Donnarumma nasıl ayrılmış arkadaşlar.
Ayrılık dediğim böyle olacak abi. Ya Onur Kıvrak gibi diyeceksin ki abi ben Trabzonsporlu Onur olarak bırakıyorum diyeceksin. Bırakacaksın. Bu profil için konuşuyorum bak. Bu profil farklı bir profil. Bu Uğurcan Çakır'ın profili çok başka bir boyuta gelmişti. Müzelere kadar girmişti. Kulübümüzün müzelerine kadar girmişti. Çok farklı bir boyuttu. Teşekkürler bile çok soğuk oldu. Olmadı. Rekor bir transfer ücretiyle giden bir kalecinin ve kaptanın bu şekilde gitmesi içimize sinmiyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yoksa başka bir sıkıntımız yok. Ben profesyonelim. Ben bu işin çok iyi bildiğimi düşünüyorum. Bir oyuncunun arkasından üzülünmeyeceğini çok iyi biliyorum. Oynarken de ben gelenler oldu, gidenler oldu. Ben sizlere her zaman söylüyorum. Sizleri gerçekten kardeşim, abim gibi seviyorum. Yapmayın. Kimseye hak ettiğinden fazla değer vermeyin. Bu herkes için geçerli. Hayatınızda, iş hayatınızda, normal hayatınızda. Bu insanlar burada para için duruyor. Bu insanlar burada parasını kazanıyor. Bu kafayla bakın. Evet, seven, kalbini koyan, mücadelesini veren oyuncuları alkışlayın ama gittiği zaman abi yeni Giray gelsin, yeni Ahmet gelsin, yeni Mehmet gelsin. Sizler dikkat edin. Kendinizi hırpalamayın, yıpratmayın. Allah'a emanet olun.